Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim de şahsen şaşırdığım bir halka arzın üstüne konuşacağız. BIGCHEFS halka arzını tanıtımındayız şu anda. Öncelikle BIGCHEFS halka arzının detaylarına bakacağız. Ne tür bir halka arz, ardından finansallarına, ardından ucuz mu pahalı mı ve ardından ben ne yapacağım şeklinde dört kademe şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bekliyor muydum? Açıkçası beklemiyordum. Değişik bir konsept oldu. Yani bir restoran zincirinin halka arzı olması. Sıkıntı yok. Biz kanal, kanalımızın içerik yapısı gereği yapacağız. Analize geçmeden önce de arkadaşlar açıklama kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirdiğinizde elinizdeki var olan yerli ve yabancı hisse senetlerinin hedef fiyatlarını görebiliyorken piyasadaki birçok tadı, tanıdığınız analistlerin de model portföylerine erişebileceksiniz. Normalde bu tarz hedef fiyatlar, içerik analizleri vesaire paralı olabiliyor. Fakat Midas Yatırım'da bedava. Midas Yatırım nerede? Açıklamalar kısmındaki linkte arkadaşlar. Haydi gelin başlayalım. Evet. Klasik şablonumuza Big Chefs'i koyduk. Talep toplaması üç dört beş Mayıs eşit dağıtım yirmi iki buçuk T L'den satılacak. Ek satış dahil, e, otuz yedi milyon lot kadar bir satış olacak. Ek satış dahil. Toplam sekiz yüz otuz iki milyon T L'lik orta büyüklükte bir halka arz. Detayda T bir ve T iki bakiye kullanılamıyorken katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Hani katılım endeksi hassasiyeti olan arkadaşlara şimdiden bilgisi olsun. Halka arzı bir tanıyalım. üç dört beş Mayıs dedik. Aracı kurum e, konsorsiyum lideri Türkiye Kalkınma Bankası olarak görünüyor. Yıldız Pazar'da işlem görecek. E, B I G C H, B I G C H koduyla da işlem görecek. Taahhütlerine bakalım. on gün günlük alım emir taahhütü var, taahhütü var on gün boyunca. Hani on gün boyunca ilk on gün e, emir girileceğini söylüyorlar. Satmama taahhütü bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar için var. Senin benim için yok. Bu tarafı bir türlü anlatamıyoruz yatırımcı ama sen istediğin zaman satabilirsin diyelim. Rahat olsun. Dağıtım oranlarına baktığımızda yüzde seksen bireysel, yüzde yirmi yurt içi kurumsal olarak görünüyor. üç milyon lotta ek satışı, e, ek lot satışı olacak. Onu zaten belirttik. yüzde yirmi yurt içi kurumsal yatırımcı talebi gelmezse onlar da bireysele satılır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kaç lot düşer diye bir bakalım. Yani son halka arzlar artık iki milyonlar artı eksi işte belli bir oranda gidiyor geliyor. Fakat bu halka arzın katılım endeksine uygun olmaması biraz talebi düşürebilir. bir buçuk milyon civarlarında bir talep olsa işte bir nokta iki milyonda beş yüz seksen beş T L gibi bir rakam görünüyor. Yani maksimum yedi yüz elli T L bağlanırsa, o talep yapılsa yapılır. Onun üstünü bağlamaya, boşuna parayı tutmaya gerek yok.
Bakalım hangi aracı kurumlarda e, dağıtımı olacak, hangi aracı kurumlar üstünden işlem yapabilirsiniz şeklinde baktığımızda bunların hepsini okumayacağım. Sizlerden gelen e, geri dönüş gereği işte okumayın hocam, insanlar videoyu durdursun baksın diye. Ben de o şekilde şu an videoyu durdurup bir bakın kendi tarafınızdan, ardından Enter'a basıp işte Space'e basıp veya Play'e basıp devam edersiniz. Biz de gelin haydi hiç e, lafı uzatmadan devam edelim. Büyük bankaların birçoğunu ben gördüm detayda. Sizler de bakarsınız dostlar. Neden halka arz oluyor? Gelecek e, fonun yani paranın yüzde elli yüzde altmışını yurt içi ve yurt dışı restoran büyümesinde kullanacak. yüzde yirmi yüzde otuz işletme sermayesi, yüzde yirmi ve yüzde otuz aralığındaki bir noktayı da finansal borçların azaltılması noktasında kullanacağını söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Burada dikkatimi çeken fonun kullanma yeri güzel ama ortak satışı çok. Yani ortakların paylarından çok satış var. Bunu söyleyebiliriz. Şirketi tanıyalım. Şirket BIGCHEFS deyince aklınıza ne gelir? Restoran zinciri. Şurada ortakların detaylarını görebiliyorsunuz. Yani A, B hisseleri şeklinde e, bu noktayı söyleyebiliriz. Şirketin alt mar-, alt markaları, markaları var. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. BIGCHEFS zaten. Num Num ve Buselik. Ben Buselik diye bir şey bilmiyordum yani. Bakarken öğrenmiş olduk onu. Burada restoran açılış kapanış sayıları şeklinde bir nokta koymuşlar. E, dönem sonu restoran sayısı diye işte iki bin on dokuzda otuz dörtmüş, iki bin yirmide kırk altı, iki bin yirmi birde elli bir, iki bin yirmi iki yılı sonunda elli sekize kadar çıkmış noktada. Ee, yine aynı şekilde şirket tarafından işletilen restoran sayılarında da yine aynı şekilde aynı hızda bir artarak giden bir nokta var. Hem yurt içi hem yurt dışı toplamında. Ve bu da büyüyerek yoluna devam ediyor gibi o yorumlayabiliriz. Ziya-, ziyaretçi sayılarını da şöyle bir alalım dedik burada. iki bin on beş yılından itibaren her zaman pandemi dönemindeki düşüş hariç lineer bir şekilde doğru orantı veya lineer artık nasıl kabul edersek o şekilde bir artış söz konusu. Yani BIGCHEFS pahalı işte şöyle böyle ama her geçen gün ziyaretçi sayısı artıyor. O da aslında artmasının ana sebebi de şu. Yeni restoran açtığı için düzenli şekilde düzenli şekilde ziyaretçi sayısı da artıyor. Durum bu. Şirketi bu şekilde tanıdıktan sonra şimdiye kadar ne yaptık? Şirketi tanıdık. E, buradaki işte sekiz yüz otuz iki milyon T L'lik parayla ne yapacaklarını gördük. Hangi aracı kurum veya bankalardan başvurabileceğimizi gördük. Kaç lot düşebileceğini anladık. Halka arzın detaylarına baktık. Şimdi gelin bir de önemli taraflarda finansalları bir inceleyelim. Finansallara baktığımız vakit arkadaşlar dönem varlıkları yüz otuz iki milyonmuş iki bin yirmi bir yılı sonunda, iki bin yirmi iki yılı sonunda iki yüz otuz yedi milyona çıkmış. Artırmış. Duran varlık tarafı da iki yüz milyondan üç yüz on dört milyona çıkmış. Burada maddi duran varlık tarafında artış var. Restoran açıyor. Onların mali, onların, e, ederi diyelim. Borçluluk tarafına bakalım. Borçluluk da iki yüz kısa vadeli borçlar iki yüz on milyondan iki yüz elli sekiz milyona çıkmış. Şu anda kısa vadeli borçları tarafında bir baskılanma görülebilir. Bunlar üstüne konuşacağız.
Uzun vadeli yükümlülükler tarafında ise yüz on milyondan yüz seksen beş milyon tarafına çıkmış. Şirketin kar tarafına bakalım. iki bin yirmi bir yılı sonu on dokuz milyonken iki bin yirmi iki yılı sonunda yüz dört milyon olarak karşımızda. Yani yirmi beş kat, beş kat kadar net dönem karını artırmış. Tabii ki burada bir enflasyonist ortamı da katabiliriz. Aynı zamanda piyasaların açılmasıyla birlikte gayet iyi gitmiş karlılık tarafı. Rasyolar tarafına gelelim. Hani diyorduk ya dönem varlıklar, kısa vadeli borçlar tarafı. Şu anda kısa vadeli borçlarının yani bir yıl ve az, yani bir, ne diyeyim bir yıla kadar ödemesi gerektiği borçları, e, borçların yüzde doksan ikisini ödeyebiliyor. yüzde sekiz tarafında bir açığı var. Diyordu ya fon kullanım yeri, işte işletme sermayesine katacağız. İşte bu tarafları destekleyecekler. Şirketin son yıl büyümesi de yüzde doksan altı olarak karşımızda, bilginiz olsun. İskonto durumuna bakalım. Şirketin iskontosu yüzde yirmi altı. Yani diyor ki benim normalde ederim diyor otuz lira elli iki kuruş ama diyor yirmi iki buçuktan ben halka arz oluyorum diyor. Biraz iskontolu değil ama bence biraz pahalımsı diye konuşacağız gibi geliyor bana. Durum bu. Finansallar tarafı nasıl dersek bir pozitif bir gelişim var ama yeterli mi? Biraz daha biraz daha fazla karlılığın ve dönem varlıkların artması gerektiğini düşünüyorum. Ucuz mu pahalı mı? Şimdi ucuz mu pahalı mı tarafına baktığımızda halka arz sonrası şirkete hani para girişi oluyor ya, cari oran bir kırk altı, artık kısa vadeli borçlarını ödeyebilir tamamını hale geliyor ve yanına parası da kalıyor şirket tarafında. Ve şirketin F K'sı yirmi üç diyelim düz hesap, piyasa değeri defter değeri dokuz buçukmuş. Bulunduğu sektör gıda sektörünün fiyat kazanç oranı dokuz seksen beş, şirket yirmi üç. Pahalı kalıyor. Ee, bulunduğu sektörün piyasa değeri defter değeri yaklaşık dört, e, BIGCHEFS dokuz nokta altı pahalı kalıyor. Her iki rasyoda da pahalı kaldığını söyleyebilirim. Şimdi, e, halka arzlarda genelde eşit, yani ne full eşit neredeyse eşit dağıtım tarafında olduğunda genelde pahalılık veya ucuzluktan ziyade gelen talep bunu götürüyor arkadaşlar. on günde bir, e, emir girme taahhütü var. on gün boyunca şirket de girecek. Bu noktada pahalı olduğunu söylemekle birlikte yani belli bir miktar böyle gidiş, e, yukarı yönlü hareketleri görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ben ne yapacağım? Katılacağım mı? Trende uyarız. Biz de katılırız. Zaten ne verecek yani maksimum beş yüz liralık verir vermez. O kadar. Durumu değerli arkadaşlar. Pahalı olduğunu bilelim. Ama trend gereği full eşit dağıtım neredeyse bu şey gider. Ee, pa-, bağlanacak para da öyle amşan bir şey değil. beş yüz T L eskinin yüz elli lirası diyelim. Durum bu dostlar. Ee, bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.